Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bakan Akar'dan Koyun Adası'ndaki skandal poza sert tepki. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Akar, Yunan ordusunun Koyun Adası'nda gerçekleştirdiği tatbikata değinerek, Koyun Adası'na kadar gelip tatbikat yapmak tahrik değil de nedir dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'daki bazı siyasilerin sorunlara çözüm bulmak yerine <clears throat> gerilimi tırmandırmaya çalıştığını belirterek, bunların beyhude gayretler olduğunu, bu tür eylem ve söylemlerle Türkiye'ye galebe çalamayacaklarını bilmeleri gerekir dedi. Milli Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı düzenlenen törenle başladı. Deniz Harp Okulu'ndaki törene Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetler Komutanı Oramiral Adnan Özbal, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ve Milli Savunma Bakan Yardımcısı Yunus Emre Karaosmanoğlu da katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende konuşan Akar, yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olması temennisinde bulunarak sözlerine başladı. Bölge genelinde askeri ve siyasi alanlarda yoğun değişim ve gelişmelerin olduğunu, bunların yakından takip ettiklerini ifade eden Akar, gelişmeler sonucunda Türkiye'ye yönelebilecek her türlü risk, tehdit ve tehlikeye karşı alınması gereken tüm tedbirlerin alındığını belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin uluslararası alanda özne haline geldiğini bildiren Akar, bununla birlikte Türkiye'nin etki ve ilgi alanının da genişlediğini aktardı. T S K'nın bir bütün halinde Cumhuriyet tarihinin en yoğun dönemini yaşadığını, kara, deniz ve hava kuvvetlerinin muharip unsurlarının tamamını angaje durumda olduğunu bildiren Akar, Mehmetçiğin tüm görevlerini başarıyla yerine getirdiğini vurguladı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın tarihindeki büyük denizcilerden aldığı ilhamla başarıyla görevlerini yerine getirmeyi sürdürdüğünü dile getiren Akar şöyle devam etti. on beş Temmuz sonrasında bazı fitne fesat yuvaları çalıştı ama muvaffak olamadı. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bir bütün halinde kendisine verilen görevleri yaptı. Yapmaya devam ediyor. Deniz Kuvvetlerimiz iki bin yirmi yılında bir yılda iki yüz bin saat seyir yaparak Cumhuriyet tarihi rekorunu kırdı. yüz seksen iki gün kıyıya gelmeden görev yapan gemimiz oldu. Deniz Kuvvetlerimiz hainlerden temizledikçe güçlendi. Güçlenmeye devam ediyor. Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta Yunanistan'da yaşanan problemlere değinen Akar şunları söyledi. Biz, Yunanistan'da problemlerin uluslararası hukuk çerçevesinde iyi komşuluk ilişkileri içinde diyalog yoluyla siyasi çözümler bulunarak çözülmesini, barış ve huzur ortamında iki taraf haklarının zenginliklerden yararlanarak güven ve refah içinde yaşamasını istiyoruz. Bizim samimi kanaatimiz, dileğimiz bu. Maalesef özellikle Yunanistan'daki bazı siyasiler saldırgan eylem ve söylemleriyle ikili ilişkileri bozmak için sorunlara aklen ve mantıken çözüm bulmak yerine gerilimi tırmandırıyor. Bunların beyhude gayretler olduğunu, bu tür eylem ve söylemlerle Türkiye'ye galebe çalamayacaklarını bilmeleri gerekir.
Yunanistan'daki hem siyasi hem askeri liderleri akla, mantığa ve olaylara aklı selimle bakmaya davet ettiklerini dile getiren Akar, bazı eski asker ve siyasetçilerle akademisyenlerin bunları gördüğünü, Türkiye'nin haklı olduğunun görülmeye başlandığını ifade ettiklerini söyledi. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi bir takım tatbikat, faaliyetlerle bir yere varabileceklerini zannediyor diyen Akar şöyle konuştu. Yunanistan'da özellikle son dönemlerde bazı ülkelerin teşvik ve kışkırtmalarıyla bazı anlaşmalar yapmak suretiyle bir silahlanma sevdası başladı. Önce matematik, önce tarih, bunlara bakın. Bu tür girişimlerle Türkiye'ye karşı üstünlük sağlayamazsınız. Bu gayretten vazgeçin. Yunanistan'ın içinde bulunduğu ekonomik durum malum. Ciddi borç içindeler. Silahlanma sevdasıyla bir takım borç harcamalar yaparak ekonomiyi daha da kötüleştirmekte ve Yunan halkının refahına kastedilmektedir. Bunun Yunanistan'daki aklı selim kişilerin görmesi lazım. Bu girişimlerin hiçbirinin ilerlemesi mümkün değil. Buna karşı alınması gereken ne tedbir varsa aldık, alıyoruz. Bu konuda son derece azimli, kararlı ve muktediriz. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Akdeniz'de kimin kimi savaş nedeniyle tehdit ettiğini hepimiz biliyoruz ifadesini kullanmıştı.